E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Koke ve Pablo Barrios orta sahanın merkezinde. Hücumda ise Alexander Sörloth ve Julian Alvarez var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Jose Maria Jimenez, Koke. Havadan çok iyi yeri gördü. Gelen ortaya kafayı vuruyor ama top üstten dışarı gidiyor.
Direğin hemen üzerinden gitti. Az farkla kaçırdı.
Hanko. Pablo Barrios şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Giuliano. Marcos Llorente. Jose Maria Jimenez. Torreira. Kritik bir pas gönderiyor. Ve Sane topu aldı. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Hanko. Rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Orta açma şansı. Etkili bir pas olabilir. Topun gitmesine izin vermiyor. Üst direkten dönüyor ve oyun devam ediyor. Alex Baena. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale.
Seyircilerimizin dikkatine. Acil bir durumda görevlilerin talimatlarına uymanız rica olunur.
Singo. Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Osimhen. Ve bu top kalecinin ellerinde kalıyor. Sörloth. Alex Baena. Koke. Pablo Barrios. Marcos Llorente. Atletico Madrid topu kaptırdı. Leroy Sané. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Atletico Madrid topu kazanıyor. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Marcos Llorente bu topun geçmesine müsaade etmedi.
Topu çok iyi takip etti.
Pablo Barrios. Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu. Osimhen bu pasla tehlike yaratabilir. Sané bu topu hareketlendi. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Julian Alvarez. Şimdi orta açma şansına sahip. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. İlk yarıdaki bireysel performansıyla çok büyük bir katkı sağlayamadığını söyleyebiliriz sanırım.
İlk yarıda hücumda kötüydü. Ne bir golü var ne de önemli bir pozisyonu. Beraberlikle başlayacakları ikinci yarıda bundan çok daha iyi oynaması şart.
İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar. Teknik direktör bu sarı kart kararına hiç katılmıyor gibi.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi rakip savunmada bir boşluk bulma peşinde. Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Evet, gole yeniden bakıyoruz. Aslında kalecinin önemli bir çabası var ve topa da dokunmuş ama bu dokunuş yeterli olmamış.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Galatasaray'ın golü on üç numara Barış.
Atletico Madrid rakibinin bir gol gerisinde. Pablo Barrios. Pablo Barrios. Atletico Madrid rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Marcos Llorente. Kaleci kurtarıyor. Kalesinde gördüğü ilk isabetli şuta geçit vermiyor.
Şu dakikaya kadar kalesinde hiç şut görmemesi çok enteresan. Yalnız yaptığı kurtarışla her an her şuta hazır olduğunu gösterdi.
Jose Maria Jimenez. Marcos Llorente. İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Ceza sahasının içine doğru bir orta. Kaleci kurtardı.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği.
İki güzel hareket izledik.
Çıkan oyuncu dokuz numara Alexander Sörloth.
Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna giren oyuncu yedi numara Antoine Griezmann.
Ceza sahasına doğru. Koke. Rakip yarı sahada sabırlı paslarla beraberliği arıyorlar. Sabırlı bir şekilde pozisyon yaratmak istediler fakat topu rakibe kaptırıyorlar. İlkay. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Etkili bir pas olabilir. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Beraberlik golü olabilir. Fakat kaleciyi mağlup edemiyor. Büyük fırsat kaçtı.
Harika bir kalecilik örneği sergiledi. Beraberlik golüne geçit vermedi.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Ve kaleci uzanmayı başardı.
İlkay. Gabriel Sara. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kesin galibiyet için büyük fırsat. Bu topu ağlara gönderemiyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan.
Takımının daha da rahatlamasını sağlayabilirdi fakat bu fırsatı iyi değerlendiremedi.
Giren oyuncu on bir numara Yunus Akgün.
Marcos Llorente. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Atletico Madrid son bölümde beraberlik golü için yükleniyor. Topu riskli alana doğru gönderdi. Julian Alvarez. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Beraberlik şansı ve skora dengeyi getiriyor. Son düdüğe kısa bir süre kala takımının imdadına yetişiyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Maça denge geldi.
Atletico Madrid on iki numara Jose Maria Gimenez.
bir bir. Singo. Maçın oynanmamış süresi üç dakika olarak belirlendi. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge var.